İyi günler güzel insanlar. Bugün dört Şubat iki bin yirmi dört Pazar, saat şu anda on yedi. Şu an doların satış fiyatı otuz T L kırk dokuz kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz iki T L doksan kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin dokuz yüz doksan dokuz T L yetmiş dört kuruş. Sterlinin satış fiyatı otuz sekiz T L elli üç kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi iki T L yirmi sekiz kuruş. Platinin satış fiyatı sekiz yüz seksen bir T L doksan kuruş. Çeyrek altın, üç bin üç yüz doksan bir T L sekiz kuruş. Yarım altın, altı bin yedi yüz seksen iki T L on altı kuruş. Tam altının fiyatı on üç bin beş yüz altmış dört T L otuz iki kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on üç bin sekiz yüz on altı T L yirmi bir kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı dokuz bin iki yüz altmış bir virgül otuz dört. BIST yüzün fiyatı sekiz bin altı yüz altmış beş virgül altmış sekiz. BIST Sina, on üç bin yüz yetmiş dokuz virgül yetmiş bir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon üç yüz yirmi iki bin beş yüz altmış T L. Ethereum'un fiyatı yetmiş bin sekiz yüz elli dokuz T L. Avax'ın fiyatı bin yüz dört T L sekiz kuruş. Tether'ın fiyatı otuz T L yetmiş dokuz kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz T L yetmiş dört kuruş. Ripple'ın fiyatı on beş T L yetmiş altı kuruş. Cardano'nun fiyatı on beş T L altmış kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı altmış iki bin yüz yirmi üç T L. Maker'ın fiyatı altmış iki bin altı T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı otuz T L yirmi bir kuruş, satış fiyatı otuz T L yirmi yedi kuruş, Euro'nun alış fiyatı otuz iki T L seksen sekiz kuruş, satış fiyatı otuz iki T L doksan dört kuruş, sterlinin alış fiyatı otuz sekiz T L kırk kuruş, satış fiyatı otuz sekiz T L altmış kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yirmi sekiz virgül seksen iki artışla F L R T R Y bir T L üç kuruş on beş virgül elli beş artışla Launchtry sıfır T L dokuz virgül elli üç artışla N M R T R Y sekiz yüz yirmi yedi T L doksan dokuz kuruş altı virgül otuz üç artışla Lunatri on dokuz T L doksan sekiz kuruş üç virgül otuz dört artışla Naptri yetmiş iki T L altmış beş kuruş üç virgül otuz üç artışla E T C T R Y yedi yüz seksen virgül on beş T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Bolu üç virgül elli iki, Bursa altı virgül sıfır iki, Tunceli iki virgül on sekiz, Sivas iki virgül otuz beş, Çorum üç virgül elli altı, Diyarbakır üç virgül doksan dokuz, İ yumuşak Y D I R sıfır virgül elli beş, Sakarya on virgül yirmi üç, Mersin on üç virgül otuz yedi, Burdur dokuz virgül otuz dokuz, Van eksi sıfır virgül otuz altı, İstanbul dokuz virgül yetmiş üç, Karaman beş virgül kırk üç, Antalya on beş virgül altmış bir, Giresun eksi yedi virgül altmış üç, Erzurum eksi bir virgül on sekiz, Bartın yedi virgül sıfır bir, Kütahya beş virgül yedi, Kars eksi dokuz virgül sıfır, Artvin iki virgül elli dört, Elazığ iki virgül yetmiş bir, Şırnak pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli dokuz, Salı parçalı bulutlu eksi bir virgül seksen beş, Çarşamba parçalı az bulutlu eksi sıfır virgül dokuz, Kars pazartesi kapalı eksi on virgül elli yedi, Salı az bulutlu eksi yedi virgül üç, Çarşamba parçalı az bulutlu eksi dokuz virgül altmış üç, Artvin pazartesi kar yağışlı iki virgül bir, Salı şiddetli yağmur üç virgül yedi, Çarşamba parçalı az bulutlu sıfır virgül kırk beş, Van pazartesi kapalı eksi iki virgül yirmi dört, Salı az bulutlu eksi dört virgül altmış dört, Çarşamba açık eksi üç virgül seksen altı, Amasya pazartesi kapalı yedi virgül otuz dört, Salı parçalı az bulutlu dokuz virgül otuz altı, Çarşamba parçalı bulutlu on bir virgül sekiz, Karaman pazartesi açık iki virgül seksen sekiz, Salı açık altı virgül kırk dokuz, Çarşamba az bulutlu beş virgül seksen dokuz, Sakarya pazartesi kapalı on iki virgül on yedi, Salı açık on iki virgül on sekiz, Çarşamba parçalı bulutlu on iki virgül seksen üç, Çanakkale pazartesi kapalı sekiz virgül elli üç, Salı parçalı az bulutlu dokuz virgül dört, Çarşamba kapalı on virgül on sekiz, Niğde pazartesi kapalı eksi sıfır virgül elli altı, Salı az bulutlu iki virgül kırk dokuz, Çarşamba açık üç virgül otuz beş, Gümüşhane pazartesi hafif kar yağışlı eksi yedi virgül yetmiş sekiz, Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül yetmiş sekiz, Çarşamba parçalı bulutlu eksi on virgül otuz dokuz, Bartın pazartesi hafif yağmur yedi virgül otuz bir, Salı açık altı virgül seksen iki, Çarşamba parçalı bulutlu yedi virgül yirmi altı, Çankırı pazartesi kapalı iki virgül seksen bir, Salı açık üç virgül on üç, Çarşamba parçalı bulutlu dört virgül sekiz, Diyarbakır pazartesi hafif yağmur iki virgül doksan dokuz, Salı az bulutlu dört virgül kırk beş, Çarşamba kapalı sekiz virgül on üç, Elazığ pazartesi parçalı bulutlu bir virgül otuz beş, Salı parçalı bulutlu iki virgül yirmi bir, Çarşamba az bulutlu üç virgül otuz yedi, Samsun pazartesi kapalı on virgül yetmiş dokuz, Salı parçalı bulutlu on virgül yetmiş sekiz, Çarşamba kapalı on bir virgül yirmi dört, Erzurum pazartesi hafif kar yağışlı eksi sekiz virgül iki, Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül yirmi beş, Çarşamba parçalı bulutlu eksi beş virgül sekiz. Yalova pazartesi parçalı az bulutlu on bir virgül iki. Salı açık on iki virgül elli iki. Çarşamba kapalı on iki virgül seksen beş. Isparta pazartesi parçalı bulutlu dört virgül kırk dokuz. Salı açık sekiz virgül otuz sekiz. Çarşamba az bulutlu altı virgül sıfır. Tekirdağ pazartesi parçalı bulutlu on iki virgül kırk sekiz. Salı açık on bir virgül yetmiş beş. Çarşamba kapalı on iki virgül kırk sekiz. Aksaray pazartesi kapalı beş virgül elli bir. Salı açık sekiz virgül sıfır altı. Çarşamba açık dokuz virgül kırk dört. Bursa pazartesi parçalı az bulutlu sekiz virgül elli iki. Salı açık on virgül otuz beş. Çarşamba kapalı on virgül elli dokuz. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Paris dört Şubat iki bin yirmi dört yirmi sıfır dokuz. Amerika, Thunder alt çizgi by dört Şubat iki bin yirmi dört on dört on. Europe, Chisinau dört Şubat iki bin yirmi dört yirmi bir on. Pasifik, F beş Şubat iki bin yirmi dört altı on. Asya, Yekaterinburg beş Şubat iki bin yirmi dört sıfır sıfır on. Pasifik, Epya beş Şubat iki bin yirmi dört sekiz on. Asya, Kamçatka beş Şubat iki bin yirmi dört yedi on. Afrika, Lubumbashi dört Şubat iki bin yirmi dört yirmi bir on. Amerika, Chicago dört Şubat iki bin yirmi dört on üç on bir. Asya, Barnaul beş Şubat iki bin yirmi dört iki on bir. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin otuz dokuz bin üç yüz on beş, motorin kırk bir nokta altı altı, gaz otuz altı nokta sıfır sıfır dört dokuz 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 beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Aldığınız kararları uygulamanıza engel olan bazı durumlar gelişebilir. Kısa süreli etkilerin sizde uzun vadeli sorunlar oluşturmaması için dikkatinizin tamamını bu kararlara vermelisiniz. Bir kere bu kırılımı gerçekleştirdiğinizde işlerinizin daha kolay ilerlediğini göreceksiniz. Balık Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Yeni hafta öncesi hazırlık yapabilirsiniz. İş görüşmeleri, bunlarla ilgili organizasyonlar veya mevcut çalışmalarınız gündeminizi dolduracağı için mental olarak da dinlenmeniz önemlidir. Gözlem yeteneğinizi ortaya çıkarmanız gereken bir gün olabilir. Balık Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Birbirinize ayna olabildiğiniz ilişkiler besleyicidir. Bugün ilişkilerinizi bu yönde değerlendirmek isteyebilirsiniz. Birbirinize şans verebildiğiniz, fırsat tanıyabildiğiniz insanlarla daha güçlü bağlar kurabilirsiniz. Ama bunun için önce kendinize bir şans vermelisiniz. Balık Burcu günlük yorumları. Son zamanlarda günlük aktivitelerinizin temposuna kendinizi kaptırıyorsunuz. Hayatı otomatik pilotta yaşamaya tehlikeli bir şekilde yaklaşıyorsunuz. Balık burcunun günlük Yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmemek, istediğiniz gibi konuşmak demek değildir. Kırıcı olmanın yanı sıra kendi fikirlerinizi dikte etmediğinizden emin olmalısınız. Farkında olmadan bu noktaya gelmenize neden olan hislerinizi anlamak için bugün kenarda beklemeyi, eleştiriden önce öz eleştiriye ve kişisel hedeflere odaklanmayı seçebilirsiniz. Boğa Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Uğraşıyor ve emek veriyorsunuz ancak karşılığı beklediğiniz gibi olmadığında vazgeçmemelisiniz. Bazen her zaman yaptıklarınızın üzerine çıkmanız, bazen de yaptıklarınızı tamamen değiştirmeniz gerekebilir. İkincisi söz konusu olduğunda geri adım atmak yerine size bu problemi getiren durumu tespit etmeniz geliştirici olacaktır. Kova Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Gerçek dostlarınızın kim olduğunu görmek için büyük bir sorun yaşamayı beklememelisiniz. Rahatsızlıklarınızı, şüphelerinizi ve iyi bir şeyler yapma çabanızı görmezden gelmeyin. Çünkü bunları görmezden gelmediğinizde çevrenizdeki insanların gerçek niyetlerini, arka planda yaptıklarını net bir şekilde görebilirsiniz. Koç burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Tek bir noktaya odaklandığınızda başka bir noktanın gündeme gelmesi sizi zorlayabilir. Bakış açınızı ve kapasitenizi genişletmek için düştüğünüz bu tuzaktan kurtulmalısınız. Sosyal hayata adapte olabilmek, içinizde savaşını verdiğiniz konuları daha kolay aşmanızı sağlayabilir. Koç burcu günlük yorumları. Sevgili Koç, genelde bağlılık söz konusu olduğunda çoğu insandan daha iyisiniz ama gün ilerledikçe bu durum değişirse çok şaşırmayın. Çok net bir anlaşma ve kesin bir plan, kendinizi güvende hissetmenizi sağlayabilir ancak bir şeyleri karara bağlamadan önce dönüp kendinize bir bakın. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Mali ve duygusal sorumluluklarınız ağır basabilir. Refahın sadece para kazanmakla değil hayatı yaşama seçenekleriyle de sağlanacağını biliyorsunuz. Bunu kullanmalısınız. Sevdiklerinize, ihtiyaç sahibi olan insanlara, birbirinize olumlu katkı sağlayacağınız ilişkilere zaman ayırmak için iyi bir gündesiniz. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. İhmal ettiğiniz bazı işler ve görüşmeler olabilir. Bugün bunlar konusunda daha fazla hayıflanmak, şikayet etmek yerine neler yapabileceğinize odaklanmalısınız. Kendinizi bir adım ileri gitmenizi engelleyecek durumların ve ortamların dışında tutmayı bir alışkanlık haline getirmelisiniz. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Kendinizi arınmış hissedebilirsiniz. Olumsuz ilişkilerin, sorun yaratan konuların dışına çıkmak buna ne kadar ihtiyacınız olduğunu gösterecektir. Bu tecrübeyi hayatınızın yeni bir rutini haline getirmenizde fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.